5 Mayıs sabahı. Burası Kılavuzlu Camii'nin girişi. Bisikleti buraya kilitledim. Şimdi eşyaları buraya da çıkardım. Eşyalarım burada. Geceyi şurada geçirdim. Şuraya eşyalarımı şuraya koydum. Şuraya da matımı serip yattım. Şuradan da şarjları yaptım. Şimdi kamerayla çektiğim görüntüleri hafıza kartını telefona taktım. Buradan kabloyla yanımda taşıdığım hard diskin içine atıyorum. İzleyeceğiniz bütün görüntüler bu hard diskin içinde. Dün gece o taraflardan şöyle şöyle şuraya geldim. Şöyle hemen muhtarlığı gördüm. Muhtarın yanına geldim. Şuraya çadır kuracaktım normal şartlarda. Dedi ki soğuk olur buralar. Hakikaten de soğuk oldu. Sen dedi camiye gir. Geceyi Kılavuzlar Köyü'nün camiinde geçirdim. Şimdi saat 7.30, yavaş yavaş Kemer'e doğru yola koyuluyorum. Saat 7.55. Ben Kılavuzlar Köyü'nden ayrıldım. Ayrılmam biraz sıkıntılı oldu. Benim şarjları tam sandığım piller, şarjlı piller. Hepsini denedim, hepsini denedim, hepsini denedim. Hiçbiri Garmin'i çalıştırmadı. Hepsi boşalmış mı, ne olmuş anlamadım. Bir tane alkalin pil vardı. Onu taktım şimdi. Onunla Kemer'e kadar gideceğiz herhalde. Oradan sonra Kemer'den pil alacağım. Bu pillere güven olmuyor. Daha yeni şarj etmiştim halbuki. Şuradan gideyim ya. Aradan maradan. Bakalım. Bugün de Mayıs'ın 5'i ama sanırsan Kasım. Hava buz. Normalde şortla geziyordum. Bugün altıma şey de giydim. Uzun taytım var, onu giydim. Kışlık eldivenler elimde. Ne bela yermiş burası. Dışarıda çadırda yataydım donardım herhalde. Muhtar hayatımı kurtardı. Öyle antin kuntin yollardan gidiyorum. Kestirme diye girdik buralara ama iyi mi ettik kötü mü ettik bilmiyorum.
Soğuk ya. Nasıl bir soğuk bu arkadaş? Keyfim kaçıyor. Keyfim kaçıyor. Dur Ferdi dayan diyorum. Keyfim kaçıyor. Dur Ferdi dayan diyorum. En son toplayacağım tası tarağı. Döneceğim gideceğim. Ne işin var senin dağda taşta? Herkes gibi yapsana sahilden turunu. Paşalar gibi. Atsana özgürlük naralarını. Ne işin var senin dağ başında? Yakalar diye bir köye geldim. Sabahleyin camide dayı şey diyor. Dünyada diyor çeşit çeşit hastalık var diyor. Bununki de diyor bisikletle dağ bayır gezmek demek ki diyor. Kendi kendine konuşurlarken arkadaşlarıyla. Buradan Diyanet'e sesleniyorum. Sabah namazları çok erken kılınıyor. Dayılar gecenin bir yarısı geldi uyandırdı beni. Mağdurum. Vatandaşı mağdur bırakmayın. Lastik yine indi. Değiştireceğim galiba o lastiği de. Şimdilik hala kapatıyor deliği, içindeki sıvı. Ondan değiştirmiyorum. Şişirdim şimdi. Biraz bekliyorum. İnmedi. Burdur Kemer'e de geldik. Tabelayı bile terse koymuşlar. Öyle ters bir memleket demek ki bura. Kemer ilçesine hoş geldik. Burası Kemer. Su, süt ve yayla diyarına hoş geldiniz diyor, yazıyor. Tezgahı buraya kurdum. Burası neresi? Burası Kemer ilçesinin merkezi. <laughs> Parkta. Parka kahvaltı için durdum işte. Yumurta yumurta pişirdim. Alışveriş yaptım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Montla oturuyorum. Mayıs'ın 5'i. Burdur Kemer. Buz gibi. Kahve yaptım. Kahve içiyorum. Buz gibi ama ya. Saat 11:45. Kemer'den ayrılıyorum.
Burdur yönüne doğru, yani kuzey, kuzey doğu falan öyle bir istikamette ilerliyorum. Hava güneşli ama tam karşıdan bir poyraz esiyor. Soğuk bir poyraz esiyor. Ondan dolayı üşüyorum. Akören mezarlığının orada çeşme başında şöyle bir yer var. Lastiğim yine indi, arka lastik patlamıştı ya. 2-3 tur iniyor, iniyor tekrar şişiriyorum, iniyor tekrar şişiriyorum. O içindeki sıvı o patlağı bir türlü kapatmadı. Şimdi değiştireceğim artık. Bıktım, yıldım artık ondan. İç lastiği değiştireyim diyordum da baktım yamamaya karar verdim. 2 tane delik var. Bir tane şurada var. Şurada var. Onları yamayla yamayacağım. Öyle devam edeceğim. Alaşehir'den dönerken Söke tarafında taktım. Bir daha da hiç kullanmadım yani. Yeni lastik. Yoksa atardım ben onu çoktan da. Bekliyorum. Yapıştırıcı kurusun da ondan sonra yapıştıracağım bunları, yamaları. Hadi bakalım. Lastiği tamir ettik. Yolumuza devam ediyoruz. Akören köyündeyim şu an. Fena rüzgar var. Siz sesi duymuyorsunuz tabi de. Ben büyük sıkıntı çekiyorum şu an. 7.50'de yola çıktım ben. 6 saat olmuş bak. 6 saatte 21 kilometre yol yapmışım. Rüzgara karşı gidilmiyor. Ondan. Soğuk. Ondan. Evet. Sapağa geldik. Burası Kemer Burdur yoluydu. Şimdi buradan sapıyorum. Oh, ne kadar da sevindim bu yola girdiğime şu an. Rüzgarı arkaya aldım. Buradan köy yollarından Çeltikçi Bucak'a doğru devam edeceğim bakalım. Girdiğim yolda böyle 5 kilometre kadar vadiden Akçaören diye bir köye gidiyorum. Rüzgar arkada. Sakin sakin ilerliyorum ama ondan sonra sola doğru döneceğim, bir de tırmanış olacak. Bakalım o zaman rüzgar nasıl etkileyecek, onu merak ediyorum.
Hem tırmanıp hem de rüzgara karşı gidersem sıkıntı. Rüzgar arkada olunca böyle oh mis. Hayat bana güzel. Ama az evvel perişandım yani. Rüzgara karşı giderken. Şşt, beni tanıyor mu? Ha? Aferin lan. Ha böyle iyi bak. Beni görünce şey yapacaksın, böyle takip edeceksin işte. Gidiyoruz. Hey. Şimdi bu kameranın yüz tanıma özelliği var da yüzü tanıdı, hemen bana doğru yöneldi. Ondan bahsedeyim. İlk defa böyle denedim hareket halinde. Ondan bir şaşırdım. O tatlı tatlı ilerlemeler şimdi gerilerde kaldı. Akçaören köyüne girdik. Buradan itibaren tırmanış yapacağız. Çok fazla bir tırmanış yok ama bacakları hiç ısınmadı bugün doğru düzgün. Zorlamak istemiyorum, ondan indim ittiriyorum. Manzara şöyle. 1300 metreye çıktım. Şimdi hafif bir iniyoruz. Ama yine çıkacağız mutlaka. Rüzgar neyse de soğuk esiyor. Şimdi terlemek de istemiyorum. Terlersem soğuk rüzgar çarpacak. Ondan sonra yamul. Hasta ol yollarda. Yalnız yol boyunca çok acayip bira şişesi var. Adım başı bira şişesi. Bira şişesi toplasaydım şu an köşeydim. En az 50 tane, iki kasa bira şişesi toplamıştım şu an. Orman ne güzel, ne güzel. Hey hey hey. Oh. Aklın yok senin Ferdimen. Hep zorlu yollar, hep değişik yollar. Sahilden gideydin şimdi Kaş'taydın. Oh ne güzel. Ah. Ne Kaş'ı ya? Antalya'ya varmıştım. Şimdi burası böyle bir vadi. Etrafta tepeler var, ağaçlar var. Rüzgarı kesiyor.
Saat 5'e 25 var. Bugün çok kilometre yapamadım. 35, 36, 37 kilometre yapmışım. Sebebi de rüzgara karşı gittim çoğunda zaten. Bir de rampalarda falan yürüdüm ben. Niye yürüdüm derseniz, şundan terlemek istemedim. Terlersem bu esen soğuk rüzgar beni sakat edecek. Yavaş yavaş aheste aheste ilerledim. Ne demiş Barış Manço? Erişir menzile aheste giden demiş. Hızlı hızlı gidip yarı yolda patlamamak lazım. Çok patlayanları gördük zamanında. Hızlı abilerimiz, hızlı kardeşlerimiz vardı. Şimdi hepsi maceralarımızı YouTube'da izliyor. Ah o gemide ben de olsaydım, uzak ufuklara yol alsaydım diyerek. Bozlar Sapağı burası. Şurada bir durak var. Durağın içine girer, orada otururum. Rüzgardan korunup bir şeyler yerim bari. Öyle yapalım. Azize diye köye geldim de çok fena rüzgar esiyor. Burası bir yayla. Rüzgar olmayalı çok güzeldi ama elimizde olmayan sebepler. İlerliyoruz bakalım. Nereye kadar gidecek bu ilerleyişimiz? Folklor diyarı Aziziye'ye hoş geldiniz diyor. Diyardan diyara yolculuk yapıyoruz. Su süt diyarından folklor diyarına geldik. Bakalım sıradaki diyar ne diyarı olacak? Şu karşıdaki dağı aşacağız şimdi. Aşabilirsek. Oh rüzgar. Yabancısın buralara, da nerelerden geliyorsun? Ferdimen'den saçmalamalar dinlediniz. Şimdi önümde bir tırmanış daha var. Onu da çıkacağız. Ondan sonra Kapaklı diye bir köye geliyoruz. Yolun en zor bölümünü açtım diyebilirim. Şu anda 1450 metredeyim. Buradan Kapaklı'ya doğru ineceğim galiba. Hafiften biraz düz gidiyorum. Sonra hafif bir çıkıştan sonra 900 metreye ineceğim herhalde. Vaktim yetecek mi bilmiyorum ama saatte 18.52. Saat 7 oldu. Yüzüm gözüm çatladı. Perişanım yani şu an.
Aksu'ya doğru gidiyorum. Belki ondan sonra yol düzelir, bilmiyorum.
Kestel Yaylası'ndan indim aşağıya. Kestel Dağı'nı aşıp, yani aşmadık da işte yanından geçtik köylerin, Aksu'dan indim. Kameranın şarjı bitmişti. GoPro'yla da bayır aşağı inerken çekim yapamadım. Bir 10 kilometre kadar aşağı indim. 1400 metrelerden 1450 metrelerden falan 900-850 metreye indim. Önce gittim bir kahveye, çay içtim. 2 bardak çay içtim, ısındım, kendime geldim. Sonra köyden çıkayım derken köyün çıkışında bir cami var. Cemaat geldi işte yatsı namazına doğru. Dedim ben buraya çadır kuracağım. Dağdan indim. Yorgunum dedim. Burada çeşme var, su var falan filan diye. Kur, sıkıntı olmaz dediler. Öyle işte kurdum çadırı saat 9.30-10 gibi falan. Öyle yattım uyudum.